Arkadaşlar merhaba. Bahçemize geldik. Bugün yapacağımız işlem beyaz sineğe ve patates böceği denen tombul bir böcek var. Bu böceğe karşı sebzelerimizi ilaçlayacağız ve sulayacağız. Bu bazı sebzelerde beyaz sinek gördüm ve bir tanesinde de patates böceği gördüm ben. Bu patates böceği tombul böcek diye de geçiyor. Bunlara karşı bahçemizi ilaçlayacağız ve bahçemizi sulayacağız. Bugün yapacağımız işlemler bunlar. Şu şekilde mısırda daha net gözüküyor sineklendiği. Şu şekilde göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi mısırın yaprakları leke leke olmuş. Bu beyaz sinek gördüm ben. Ve buna karşı bahçemizi ilaçlayacağız. Evet arkadaşlar, bahçemiz sulanıyor. Yaklaşık bir buçuk iki saattir sulanıyor. Suyunu da aldı diyebiliriz. Şimdi de ilacımızı atacağız. Şu şekilde göstermek istiyorum. Bizim iki iki buçuk litre alan bir pompamız var. Bununla atalım diye düşündük. Daha büyük pompamız da var ama ona gerek duymadık. Bununla atacağız ilacımızı. İlacımız da bu şekilde bir ilaç. Tabi bu ilacı ben bilmiyorum. Bunu tamamen ilaççının tavsiyesi üzerine aldım. Bitkilerimizde beyaz sinek ve patates böceği var dedim. İlaççı da bu şekilde bir ilacı bana önerdi. Ben de o şekilde aldım. Daha önce bu ilacı kullanmadım. Şimdi bu ilacı bitkilerimize uygulayacağız. Bana söylediği ilaççının iki iki buçuk litre suya yarım kaşığı şekilde olacak şekilde karıştırıp atılması yönünde söyledi arkadaşlar. O şekilde ben bitkilerimizi, sebzelerimizi ilaçlayacağım. Tabii şöyle de bir bilgi vermek istiyorum. Çok zor durumda kalmadığınız müddetçe ilaç kullanmanızı tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Yani sonuçta bunlar birer zehirdir. Böcekleri öldürmek üzere üretilen birer zehirdir. Çok zor durumda kalırsanız o şekilde kullanabilirsiniz. Diğer durumlarda kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Ben doğaldan, organik olandan yana olan bir kimseyim. Doğal olmayan bir şey kullanmayı istemiyorum, arzu etmiyorum. Ve bahçemize de doğal, organik koyun gübresi serptim. Herhangi bir şekilde kimyasal gübre kullanmadım.
Ama bitkilerimiz böceklendiğinden dolayı bu şekilde bir ilaç uygulaması yapacağız. Tabii mümkün mertebe kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Çok zor durumda kalmadığınız müddetçe. Bu şekilde göstermek istiyorum. Mısırlarımızda daha belli. Bakın sizin de gördüğünüz gibi yaprakları leke leke. Beyaz sinek var bunlarda. Bu şekilde ilaçlamamızı yapacağız. Şimdi ilaçlayalım.